Evet, yaklaşık 2 dakika bekledik. Bakalım beğeniler geldi mi? Instagram'a giriş yaptım. Evet, gördüğünüz gibi bir dakika önce beğeniler gelmiş bile, gerçekten çok hızlı geldi. Hepsinde profil resmi mevcut. Gerçek. Gördüğünüz gibi. Selamlar değerli takipçilerim. Yeni ve çok güzel videoyla buradayım. Evet, bugün en iyi yöntemi kullanarak Instagram'da beğeni hilesi nasıl yapılır bunu sizlere kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Bu gösterdiğim yöntem sayesinde Instagram'da istediğiniz zaman uğraşmadan ve hızlı bir şekilde fotoğraflarınızın ya da videolarınızın beğenilerini arttırabileceksiniz. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Hızlı bir şekilde videoyu anlatıp kapatacağım. Şimdi kullanacağımız site storymedia.com. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Linke tıklayarak kolayca siteye ulaşabilirsiniz. Şimdi buradan ilk önce sitemize kaydımızı yapıyoruz. Kayıt ol kısmına tıklıyoruz. Ben daha önce kayıt olmuştum ama yine de sizlere göstermek için nasıl kayıt yapıldığını sizlere söyleyeyim. Buradaki boş alanları doldurmanız gerekiyor. Kullanıcı adını istediğinizi yazabilirsiniz. E-mail yazacaksınız. Bu arada burada kesinlikle Instagram hesabımızın bilgilerini paylaşmıyorsunuz. Tamamen güvenilir bir tane parola oluşturarak üyelik oluşturuyorsunuz. Ben daha önce kayıt olmuştum. Hemen siteme girişimi yapayım. Siteye giriş yaptıktan sonra burada bakmamız gereken ilk şey kategori. Kategori kısmına tıklayacaksınız. Burada gördüğünüz gibi birçok sosyal medya uygulamasının kategorisi mevcut. İsterseniz Instagram takipçi ya da Instagram beğeni, Instagram video izlenme. Gördüğünüz gibi sadece Instagram uygulaması değil, TikTok gibi, YouTube gibi birçok platformda hile yapabilirsiniz. Şimdi bizim burada yapacağımız şey nedir? Instagram beğeni. Gördüğünüz gibi buradan Instagram beğeni Türk var, yabancı var, bot var. Bunlardan birisini seçmek sizin tercihinize kalmış. Ben buradan Instagram beğeni Türk seçeceğim. Türk seçmenizi tavsiye ederim. Evet, kategoriyi de hızlı bir şekilde seçtikten sonra burada da servis kısmı var. Servis kısmına tıklayacaksınız. Burada hem kalitesi hem de başlama hızı gibi faktörlerden dolayı fiyatları değişiyor. En ucuz fiyatı 1000 adet başına 2 TL 75 kuruş. %50'si Türk, gerçekten çok ucuz bir fiyat. Bu fiyatları başka yerde bulmak zor. Bu servislerden birisini seçmek yine sizin tercihinize kalmış. Ben buradan kaliteli beğeniden sipariş edeceğim. Instagram aktif beğeni %100 Türk gerçek keşfet etkiliymiş. Buna tıkladım. Servisi de seçtikten sonra geriye hiçbir şey kalmıyor. Sadece fotoğrafımızın beğenilmesi istediğiniz videonun ya da fotoğrafın bağlantısını kopyalamamız gerekiyor. Diyelim bu fotoğrafa beğeni atacağız. Hemen 3 noktaya tıklayıp buradan bağlantıyı kopyalayacağız. Daha sonra link kısmına yapıştıracağız. Miktar kısmına ne kadar beğeni istiyorsanız yazacaksınız. Mesela diyelim biz 500 tane beğeni istiyoruz. Gördüğünüz gibi sadece 3 TL 30 kuruş.
Şimdi tabi sipariş oluşturmadan önce siteye bakiye eklememiz gerekiyor. Şuradan 3 çizgiye tıklayarak gördüğünüz gibi ben daha önce bakiye eklemiştim. 8 TL 72 kuruş bakiyem mevcut. Ben hemen sizlere nasıl bakiye ekleyeceğinizi de göstereyim. Bakiye ekle kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra buradan yüklenecek tutarı yazacaksınız. Minimum 10 TL ödeme yapabilirsiniz. 10 TL yazdıktan sonra ödeme yaptıktan sonra %100 güvenilir Shopier aracılığıyla siteye bakiye ekleyebilirsiniz. Bu arada 49 kuruş bir komisyon oranı var. Eğer komisyon oranı ödemek istemezseniz yine size bir tane çözüm önereyim. Burada banka hesapları var. Bu banka hesaplardan birisine ödeme yaptıktan sonra diyelim Papara hesabına ödeme yaptınız. Papara hesabına ödeme yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü komisyon kesmiyorlar. Diyelim Papara hesabı 10 TL ödeme yaptınız. Hemen buradan ödeme bildirimi kısmına gelip diyelim Papara hesabı ödeme yaptınız. Buradan 10 TL yazacaksınız ve ödeme yapan, yani sizin adınızı yazdıktan sonra ödeme bildirimi yapın. Bunu inceliyorlar. Bir saat içinde en geç ödemenizi geçiyorlar. Şimdi siparişimizi hemen oluşturalım. Dediğim gibi kanıtlı bir şekilde beğen siparişi vereceğiz. Hemen buradan Instagram beğeni Türk servisi de seçtim. Bu arada açıklama kısmını mutlaka okuyunuz. Her servisin açıklama kısmı farklı oluyor. Her kategorinin farklı oluyor. Mesela Instagram takipçi sipariş verirseniz buradan link kısmına ne gireceksiniz onu yazar. Eğer takipçi sipariş vereceksiniz sadece Instagram hesabınızın kullanıcı adını girmeniz yeterli. Zaten burada yazar. Siz burayı mutlaka okuyunuz. Şimdi ben hemen bağlantıyı buraya yapıştırayım. Miktar kısmına da ne kadar beğeni istiyorsanız yazacaksınız. Ben fazla istemiyorum. Minimum 20 tane seçebiliyormuşuz. Ben şuradan 30 tane seçeyim. Gördüğünüz gibi sadece 19 kuruş ve buradan siparişimi oluşturdum. Sadece bu kadar. Bu en iyi yöntem. Bedava diyebilirsiniz. Bedava var diyebilirsiniz ama bedavalar güvensiz oluyor. Yani bir de fazla beğeni alamıyorsunuz. Maksimum 10 tane 20 tane alabiliyorsunuz ama burada binlerce alabilirsiniz. Ödeme yapıyorsunuz ama bunun da karşılığını alıyorsunuz yani. Gördüğünüz gibi kolayca siparişimizi oluşturduk. Evet, yaklaşık 2 dakika bekledik. Bakalım beğeniler geldi mi? Instagram'a giriş yaptım. Evet, gördüğünüz gibi bir dakika önce beğeniler gelmiş bile, gerçekten çok hızlı geldi. Hepsinde profil resmi mevcut. Gerçek. Gördüğünüz gibi hepsi de burada. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz.